Sevgili canlar, cümlenize aşkı muhabbet ediyorum, aşkı niyaz ediyorum. Bir muhabbet deminde daha bir araya geldik. Beraber muhabbet edeceğiz. Yolumuzun töresi gereği, erkanı gereği muhabbet edeceğiz. Kul himmet pirimiz ne söylüyordu? Ta kalu beladan sevdik, sevildik ezelden bizlere yardır muhabbet. Üstad nazarında ikrara düştük, mümine sadık ikrardır muhabbet. Muhabbettir la ilahe illallah, muhabbettir Muhammed Resulullah, muhabbettir Ali sem'i vechullah, aşıklara sadık yardır muhabbet. Muhabbettir yerin göğün direği, muhabbet edenin yanar çarağı, muhabbettir aşık maşuk durağı, hak nazar kıldığı yerdir muhabbet. İşte muhabbet bu. Kudret kelamını okur Cebrail, rıza lokmasını sunar Mikail. Canı cana kavuşturur Azrail, İsrafil ağzında surdur muhabbet. İşte muhabbet bu. Biz de yolun erkanı gereği muhabbet edeceğiz. Pirlerle, mürşitlerle, erenlerle muhabbet edeceğiz. Ta ki yola nasıl talip olunur, bu yolun edebi nedir, erkanı nedir? Ten kulağımıza duyacağız, can kulağımızla dinleyeceğiz, anlayacağız, anladığımızı yapacağız. Elde ettiğimiz güzellikleri de paylaşacağız. Hem kul hakkıdır hem de yol hakkıdır sevgili canlar. Seyyid Nesimi'nin dergahına varacağız. O Cenab-ı Muhammed Mustafa'yı tarif ederken bakın bize nasıl tarif edecek. Kur'an'ın, Kur'an-ı Kerim'in bir kısım ayetlerine, daha doğrusu bir kısım surelerinden dem vuracak. Ona göre bir tarifte bulunacak. Bu arada sevgili canlar, Kur'an-ı Kerim'le alakalı da öyle ayrıca böyle bir muhabbet etmeyi de düşünüyorum elimden geldiği kadar. Bir yönüyle tarihsel bir süreç olarak. Mesela işte Cenab-ı Peygamber zamanında Kur'an-ı Kerim, işte vahiyler geldiği zaman bunlar önce nasıl muhafaza ediliyordu? Sonraki dönemlerde ne oldu? Nasıl kitap haline geldi? Nasıl çoğaltıldı? Nasıl dağıtıldı? Onunla alakalı da bir iki cümle söylemeyi düşünüyorum. Kur'an ve Ehl-i Beyt bize Cenab-ı Muhammed Mustafa tarafından emanet olarak bırakılmış. O bezmede birkaç cümleyle dem tutarak böyle bir muhabbet düşünüyorum. Bir veya iki tane video olabilir, tam bilemiyorum şu anki hacmini ama öyle bir niyetim, öyle bir arzum var. Pirlerin himmetiyle, pirler inayet ederlerse Himmet ederlerse öyle bir düşüncem var. Onun için bu nefeste e, bahsedilen surelerin birkaç cümleyle ne anlama geldiklerini onları söylemek suretiyle bu tarifi biraz daha böyle açmaya çalışacağım. Seyyid Nesimi Cenab-ı Muhammed Mustafa'yı tarif etmiş. Bakalım o tarifte nelere dikkat etmiş, neleri söylemiş. Biz de can kulağıyla bir dinleyelim bakalım. Seyyid Nesimi'nin gözünde Cenab-ı Muhammed Mustafa mürşidimiz kimdir bakalım? on sekiz bin aleme rahmet olarak gönderilen Cenab-ı Ahmed-i Muhammed Mustafa kimdir bakalım? Bir can kulağıyla dinleyelim bakalım. Diyor ki, Hak kendi nurundan övmüş, yaratmış, padişah eylemiş ilin üstüne. Cemalini gördüm, salavat verdim. Sümbüller sokunmuş serin üstüne. Vallahi Kur`an'dır senin yüzlerin, Yasin-i Şeriftir iki gözlerin. İnna Fetehna senin yüzlerin ve duha inmiştir dilin üstüne. Kirpikler üstüne benler dizilir, haktan, hak, ikrarından dönen haktan üzülür. Ak göğsün üstüne tebbet yazıldır ve yazılır ve şemsi inmiştir kolun üstüne. Alnıma yazıldı böylece yazı, gelin hep edelim hakka niyazı. Ayetel Kürsi ile güzel ihlası okuyup gelmişim yolun üstüne. Seyyid Nesimi'dir şem'in çırası, Er-Rahman'dır iki kaşın arası. Elham, güzel besmeleyle Elham suresi Elif Lam inmiştir dalın üstüne. Böyle tarif ediyor Cenab-ı Muhammed Mustafa'yı. Bakalım nasıl tarif ediyor. Diyor ki, Hak kendi nurundan övmüş, yaratmış, padişah eylemiş ilin üstüne. Cemalini gördüm, salavat verdim, sümbüller sokulmuş serin üstüne. Cenab-ı Hak kendi nurundan Cenab-ı Muhammed Mustafa'yı yaratmış. Elbette ki diğer varlıkları da öyle. Hani dertli insanı tarif ederken ne söylüyordu? Ama canı tarif ederken, teni değil. Canı tarif ederken nasıl tarif ediyordu? Şöyle diyor ki, anasır gömleğin giymezden evvel azade başıma hünkâr idim ben, sıfatı Adem'e girmezden evvel nuru tecellada envar idim ben diyor. Cenab-ı Hakk'ın nurundaydım ben diyor. Oradan bir nurdum. Sonra, sonra Cenab-ı Hak murad etti, ben o nurdan ayrıldım. Sulari Baba diyor ya, bildik o tekkenin kerametini, bildik o sofunun ibadetini, saki sundu bize hayat abını, kalmamıştır abı hayvana minnet diyor.
Biz bu şeyi tarif ederken, e, Cenab-ı Muhammed Mustafa'nın nurunu tarif ederken Cenab-ı Hak kendi nurundan Cenab-ı Muhammed Mustafa'yı yarattığını söylüyor. Peki niye yaratmış? Padişah eylemiş ilin üstüne. Onu bütün alemlere padişah olarak göndermiş. O padişahın kardeşi, vekili ve veziriyle beraber bu alemi, bu kainatı yönetmiş. Allah takdir etmiş bunu. Sonra Sonra cemalini gördüm, salavat verdim. Ten gözüyle görmesi mümkün mü Seyyid Nesimi'nin? Mümkün değil. O zaman can gözüyle görmüş demektir. Ne yapacak? Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed ve evladı Muhammed diyerek, hani bizim cemlerimizde hep diyoruz ya, ber cemali Muhammed, ber kemali İmam Hasan, İmam Hüseyin, Ali pir bilip verelim Muhammed Mustafa ve onun ehli beytine candan salavat. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed ve evladı Muhammed diye hep salavat veriyoruz ya hizmetlerimizin başında sonunda, gülbaklarımızın başında sonunda cemalini gördüm diyor, salavat verdim diyor. Sonra tarif ediyor. Vallahi diyor Kur`an'dır senin sözlerin, Yasin-i Şerif'tir iki gözlerin. İnna fetehna'dır senin sözlerin ve duha inmiştir dilin üstüne. Kur'an-ı Kerim'in ayet şey surelerinin ismini söylüyor. Senin sözlerin diyor Kur'an'dır. Niye öyle söylüyor? Çünkü Cenab-ı Hak Necm suresinde Cenab-ı Peygamber'i tarif ederken diyor ki o bizim ona vahyettiğimizden başka bir şey konuşmaz. Onun için diyor işte vallahi Kur'an'dır senin sözlerin. Yasin-i Şerif'tir diyor iki gözlerin. Yasin, Cenab-ı Peygamber diyor ki Yasin Kur'an'ın kalbidir. İlk ayetinden dolayı bu ismi almıştır. Arapça bir hitapla mesela diyor ki Yasin ey insan diye başladığı için bu ismi almıştır. İşte diyor senin gözlerin bu Yasin-i Şerif'tir diyor. Sonra senin sözlerin inne fetehna'dır. Fetih suresine işareten o da ilk ayetten ge- geçtiği için onu o şekilde söylüyor. Hani bizim el ele el hakka dediğimiz ikrar ayeti, Allah'ın eli onların elinin üstündedir. İşte o surenin içerisinde bulunan bir ayettir bu. Fetih suresine işarette bulunuyor. İnne fetehna'dır senin sözlerin. Senin sözlerin insanların kalplerinde, insanların gönüllerinde fetihler açar diyor. İnne fetehna'dır senin sözlerin ve duha inmiştir dilin üstüne. Bu da yine ilk sureden, surenin ilk ayetinden ismini almış. Duha suresi, kuşluk zamanı demektir. Hani sabah güneş doğduktan belli bir vakit sonra, belli bir zamanı kuşluk vakti derler eskiler. O Arapça karşılığı onun duhadır ve duha inmiştir. Duha suresinin de şöyle bir hususiyeti var. Cenab-ı Peygamber'e işte bu oku emrinin geldiği Alak suresinin ilk beş ayetleri geldikten sonra Üç sene kadar, üç buçuk sene kadar vahiy kesiliyor ve Cenab-ı Peygamber'e hiç vahiy gelmiyor. Hatta Cenab-ı Peygamber üzülüyor, tasalanıyor. Acaba diyor ben bir hata mı işledim? Cenab-ı Hakk'a karşı olan sorumluluklarımı yerine getiremedim mi şeklinde böyle bir endişede, bir tereddütte bulunduktan sonra bu sure geliyor ve o surenin ayetlerinden bir tanesinde de üçüncü ayetinde diyor ki Allah seni terk etmedi ve Allah sana darılmadı diyor. İşte o sure ve duha inmiştir dilin üstüne diyor. Ondan sonra da devam ediyor. Kirpikler üstüne beller dizil, dizilir. İkrarından dönen haktan üzülür. Ak göğsün üstüne tebbet yazılır. Ve şemsi inmiştir kolun üstüne. Eğer ikrarından dönerse bir insan haktan ayrılır. Haktan ayrılır gider. Haktan ayrılıp giden de batılın kucağına gider. Başka bir şey. İmam Hüseyin'i terk edenin gideceği yer Yezid'in otağıdır. Mervan'ın otağıdır. Onun için ikrarından dönen haktan üzülür. İşte ak göğsün üstüne tebbet yazılır. Bu da yine Kur'an'daki bir surenin ismidir. Yine ilk ayetle almıştır bu ismi. Bu peygamber, Cenab-ı Peygamber'in amcası olan Ebu Leheb'in onun akıbetiyle şey yapılan, anlatılan o ayetlerin içerisinde bulunduğu suredir. Ve sonra da diyor ki ve şemsi inmiştir kolun üstüne. Yine burada güneş manasına gelir şems. Yine bu isimle anılır zaten bu surede. Cenab-ı Hak orada da böyle güneşe, işte geceye, gündüze e, yemin ettikten sonra insanın yapması gerekenleri ve yapmaması gerekenleri, daha doğrusu bu yola talip olanların yapması gerekenleri ve yapmaması gerekenleri anlattığı suredir o da. Ve Şems suresi o surede senin diyor kolunun üstüne inmiş. Ondan sonra devam ediyor. Alnıma yazıldığı böyle bir yazı, gelin hep edelim hakka niyazı. Ayetel Kürsi ile güzel ihlası okuyup gelmişim yolun üstüne diyor. Bu tak Cenab-ı Hak tarafından takdir edilmişse bu, gelin biz de bu hakka niyaz edelim ya. Gelin şu yola talip olalım. Gelin şu yolun erkanını beraber birlikte yaşayalım. Ve Ayetel Kürsi Bakara suresindeki iki yüz elli dört elli beşinci ayet, iki yüz elli beşinci ayet. Bu isim de kendisine bu Ayetel Kürsi, yani ayetlerin en üstünde bulunan, makam itibariyle en üstünde bulunan manasına gelir. İhlas da yine e, bu sureyle, yani kendi İhlas suresi diye bir sure vardır. Bizim özellikle Bektaşi erkanlarında, cemlerimizde işte Fatiha suresini, işte Ayetel Kürsi'yi, İhlas'ı ne yapıyoruz? Cem başladığı sırada bunları okuyoruz. Kur'an'ın himmetiyle, Ehl-i Beyt'in himmetiyle E, cemimize devam ediyoruz. E, Seyyit Nesimi de bu hakikate şey yapıyor, parmak basıyor. Ondan sonra da kendisine hitaben diyor ki Seyyit Nesimi'dir şem'in çırası, Er-Rahman'dır iki kaşın arası, güzel besmele ile Elham suresi, Elif Lam inmiştir dalın üstüne diyor. O şem şey demek yani bu hani mum, lamba gibi bir şey. E bunun bir de aydınlanması lazım. Çerağı da o. Çıra diyor da o Farsça bir kelime, bizim Kürtçe çıra demek. Çerağı manasında o işte diyor aydınlatan, insanların kalplerindeki, gönüllerindeki karanlıkları aydınlatan o uyandırdığımız çerağı var. Tevhid çerağı, nübüvvet çerağı, velayet çerağı. Delil diyoruz, çerağı diyoruz, ışık diyoruz, nur diyoruz. Seyyit Nesimi'dir şem'in çırası, Er-Rahman'dır iki kaşın arası. Rahman suresinin. Hani e, e, Kaygusuz Abdal Pirimiz diyor ya, gerçek evliyanın sözü okunan Kur'an değil mi? Evliyadan gelen kelam Sure-i Rahman değil mi diyor. İşte o Rahman suresi. O da yine ilk ayetindeki şeyden dolayı, ayetten dolayı bu şekilde isimlendirilmiştir. O da in, Cenab-ı Hakk'ın nimetleri karşısında yapılması gerekenlerin anlatıldığı bir sure diyor. Sonra da ne diyor? Güzel besmele ile Elham suresi. Elham dediği Fatiha suresi. İmam Ali el Murtaza beyan buyuruyor. Kainatın sırrı Kur'an'da, Kur'an'ın sırrı Fatiha'da, Fatiha'nın sırrı Besmele'de, Besmele'nin sırrı B'de, B'nin sırrı altındaki noktada, o noktada benim diyor işte güzel besmele. Hani ibreti ne söylüyordu? Cennet irfan imiş remzini bildik. Bai Bismillah'tan dersimiz aldık. Bismillah'ın B'sinden göz dersimiz aldık. Cemali Dilber'in aşikar gördük. Cennetteki huri gılman gerekmez diyor. İşte o güzel besmeleyle Elham suresi, Fatiha suresi, Elif Lam inmiştir dalın üstüne. Dal D harfi demektir Arapçada ve insanı sembolize eder. Ve rakam karşılığı dörttür. İnsanın dört unsurdan meydana gelmesi bedeninin ateş, toprak, su, hava. Çar anasır diyoruz ya, çar anasır babından nikap büründüm, bir noktadan hasıl oldum, arındım, can gözüyle görenlere göründüm, ne seyranım bu seyrandan içeri.
İşte diyor o dalın üzerine ne inmiştir? Elif Lam. Kur'an-ı Kerim'in genelini anlatıyor. Çünkü Fatiha'dan hemen sonraki sure Bakara suresi, o da Elif Lam diye başlıyor. Elif Lam Mim diye başlıyor. İşte diyor o ayetler diyor onlar da diyor dalın üstüne inmiştir. Yani insana, insanı muhatap olarak şey yapmıştır. Harabi Baba diyor ki Hak kendini halka bildirmek için insanı kendine timsal eyledi. Kur'an-ı Natık'ın tefsiri için Kur'an-ı Samit'i inzal eyledi diyor. Biz de Allah'a eyvallah diyoruz. Nasip olur bir gün o nefesinde izahını, açıklamasını yaparız. Seyyid Nesimi Cenab-ı Muhammed Mustafa'yı böyle tarif etmiş. Biz böyle bir mürşidin ümmetiyiz. İmam Ali el-Murtaza'nın talibiyiz. Cenab-ı Hak yoldan, erkandan, katardan, didardan ayırmasın. Allah eyvallah.